O bir tarafa gel, o bir tarafa. Nenenin yanına git, nenenin. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Kızılca. Yeni bir köy hayatıyla bugün yeniden karşınızda olacağız. Bugün köy hayatında İncirli Köyü'ne gidiyoruz arkadaşlar. İncirli Köyü'ne giderken yolda bu güzel görüntüleri de sizlerle paylaşmak istedik. İncirli Köyü tarafında da tarla sulamaları bu şekilde arkadaşlar. Ve İncirli Köyü'ne gider gitmez inşallah ilk videomuz koyunları sizlere paylaşacağız. Zaten buradan başladı. Koyun görüntüleri, çoban görüntüleri buradan başladı arkadaşlar. Gittiğimiz zaman ee, teyzemin oğluyla konuştum. Kurbanlık koyunların yıkaması var arkadaşlar. İnşallah tüm görüntüleri sizlerle paylaşacağız. Ve şimdi kısa bir süreliğine sessiz bir şekilde bu görüntüleri sizlere baş başa bırakıyorum arkadaşlar.
Ee?
Ben burada zıplayarak geleceğim ben, tamam mı?
Allah Allah.
Ben ben de yapayım.
Yok.
Ne istiyormuş?
Düşersin. Adam boğulmuş içinde bir tane. Kendi atlayıcıymış adamı.
Aa, keçiler geldi bak, keçiler geldi.
Adamı kurtarıcıymış.
Bak keçiler geldi.
Elimi bırakma sakın. Aha bak köpek gelsin de dur köpek.
Acaba suları buradan mı içiyorlar anne?
Bilmem, yok burada içmezler. O kenardan içiyorlar.
Bak bizim koyunlara benziyor bak.
Gel bak.
Eşeğe bineceğim.
Ay küçücük kızı var ha.
Nene, ben küçük konuyu seveceğim.
Ama bırakmazlar.
He?
Olmazlar bize. Bana da bekle, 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 bekle.
Nene ya.
Aha tuttum vallahi, tuttum tuttum. Aha.
Selamünaleyküm.
Nene bunun başını seveyim mi?
Kolay gelsin abi.
Gel sev biraz sev.
Nasılsın, iyisin?
Sev Ümit. Ay çok güzel kızı. Sev kendini, sev biraz annesi gidene kadar.
Hadi biraz sev, biraz annesi gidecek, annesi.
Kızar sonra. Bak bak köpek nasıl bakıyor, biz tuttuk ya.
Ha.
Bak. Ha, bak bırakıcı.
Bak nasıl bakıyor sana, bak bak Mustafa bak.
Bak bak bakıyor. Bak o.
Bırak diyor, bırak.
Heh.
Bak.
Hadi sen bırakıcım, sen bırakıcım.
İşte çoban köpeklerini görüyorsunuz arkadaşlar.
Sen bırakıcım kendini, sev.
Kuzuyu tuttuk burada. Kuzunu bırakmamızı istiyor.
Heh. Heh, sev kendini, sev.
Anne, anne baba bırakmak istiyor baba.
He he.
Bak ses çıkardı.
Ha şimdi gitsin. Ay ya.
Bir köpek sana gelmiş.
Korkan şey ha. Ay ay ay. Ay. Defeler diye korktu.
Aman ha.
Ay büyük annesi geldi.
He? Bak keçi de burada bak.
Büyük annesi de geldi.
He, keçiler pambuğa girdi ha. Ha.
Gel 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 bu tarafa gel. Köpek geliyor.
Gel bebeğim. Gel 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 bak şey, şeye girdiler gel. Şimdi kızarlar sakın oğlum.
Bak kuzulara bak, bak şurada gidiyorlar bak. Bak ne güzel yayılıyorlar maşallah. Eşeği yok yok daha gelmedi eşek.
Bu da havası da ne kadar güzel.
He?
Ne kadar güzel havası diyor.
Havası çok serin, suyu se suyun şeyi de vuruyor.
He.
Ama oğlum. Aman dikkat, dikkat.
Yok yaklaşma, yok Mustafa.
Yok, Allah korusun dengeni kaybeder. Çünkü şu burası çekiyor ya.
Ha, burası diğer taraftan veriyor değil mi?
Düştüğü gibi çeker alta. Ya buradan gidiyor, o taraftan çıkıyor.
Her yerde, her yerde, her yerde yeşil oluyor, ben yeşilde bakabilirim.
Hı? Ya? Buradan da ya. Tabii ki. Yapma.
Taraftan geliyor buradan aşağıya.
He.
Bu tarafa geliyor.
Bak adam seni getirmedi bir türlü koyunlara bakalım. Düşersin Mustafa'nın.
Eşek kaçtı mı?
Kaçtı Bak keçilere bak keçilere.
Bak kaçtı.
<laughs>
Hayır gitme sen.
Çubuk!
Şimdi senin nenegilde bindireceğim, eşeğe de bindireceğim.
Nerede çubuk? Çubuğum nerede?
Sen de mi gideceksin? Hadi git çoban ol hadi.
Yavaş.
Hadi git amcana
Hadi git hadi.
Ben.
çoban ol git.
Yavaş.
Hadi git çoban ol hadi.
Mustafa.
Ve kısa da olsa arkadaşlar sizlere yolumuz üzerinde bu görüntüleri paylaşmak istedik. Çünkü geçen seneden ee, az da olsa hatırlayanlar varsa yine aynı şekilde burada durmuştuk İncirli Köyü'ne giderken. Bu görüntüleri sizlerle paylaştık. Sonra İncirli Köyü'ne devam ettik.
Ben de bakacağım.
Oradaki çoban hayatını paylaştık.
Bak gene gitti.
Bu defa da aynı şekilde, hayır burası çok derin olmaz.
Ben de bakacağım baba.
Bu defa da aynı şekilde Rabbim nasip etti. Ee, yine en başta sizlere burayı paylaştık arkadaşlar.
Bak buradan küçük kanal yapmışlar.
Şimdi de İncirli Köyü'ne gidelim ve orada çoban hayatına devam edelim inşallah.
Gördün mü? Gel.
Ben de.
Gel hadi gel gideceğiz.
Böyle.
Ve koyunlar geldik arkadaşlar. Koyunlar da dağdan gelmeye başladı.
Bununla beraber de birazdan sizlere bu senenin kurbanlıklarını paylaşacağız arkadaşlar.
Baba şey bindireceğim. Baba şey bindireceğim.
Dur abi gelsin ondan sonra.
Ne?
Abi gelsin ondan sonra.
Tamam.
Bu senenin kurbanlıklarını merak edenler varsa az da olsa fiyatları hepsini inşallah sizlere paylaşacağız.
Bırak. Bırak. Bırak.
Her sene olduğu gibi bu senede Rabbim nazardan saklasın, çok güzel kurbanlıklar var. Onların yıkaması olursa yıkamasını paylaşacağız. Olmaz ise e, yine sizlere <laughs> bak ne kadar güzel bak.
Bineceğim. Ona bineceğim. Baba gel beni bindir.
Hayır hayır olmaz olmaz. Düşersin.
Üstüme. Ne geldi?
Kurbanlıklarla ilgili yurt içinden yurt dışından merak ettikleriniz varsa yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Bizlere çok soruldu Mehmet, biz yurt dışındayız, kurbanlık e, almak istiyoruz. Burada olmuyor ama orada yapsak nasıl olur diye. Bu konuyla ilgili Instagram üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar inşallah.
Bırak bu bizi. Bırak.
Yok bizimkiler kadar geliyor. Ama mıstık.
<laughs> Abi nasılsın?
Abi.
Nasılsın, iyisin?
Sağ olasın, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bunu niye aşağı bindirmedin?
E dedim düşer diye.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Kırmızı eşeğe bindirdim mi? Büyük eşeğe.
İncin büyüğünü.
Evet.
Köpeklerini görmedim köpekler.
Köpekler evde.
Ben de korktum, bir ileriye doğru gelmedim.
Geliyor geliyor arkadan. Gel bindireyim seni gel.
Korkma korkma, git git git.
Mustafa gel.
Yeter. Sana gider.
Gel Mustafa gel.
Bindirici beni.
Hayır yavaş yavaş yaklaşma fazla. Çünkü ee, her sene her zamanki gibi ben teyzemgilden kurbanlığı alırım arkadaşlar. Çünkü gerçekten ee, dışarıdan aldığımız zaman bile artık güvenemiyoruz biz. Birazdan ee, sizlere ufak da olsa bir sohbet edeceğiz. O sohbette neden olduğunu da anlayacaksınız.
Baba.
Gerçekten biz aldığımız kurbanlıklar da
Baba.
helali hoş olsun.
Baba.
Efendim.
Bak.
Evet çok güzel. Helali hoş olsun, gerçekten çok güzel kurbanlıklar. Şimdiye kadar o yüzden her zaman tanıdıktan alıyoruz. Çünkü dışarıda olanlar ise ister istemez iğne, aşı falan yapılıyor. Hormon falan olduğu için de biz e, almak istemiyoruz. Yavaş düşme ha.
Yok üşümez.
Kendi diyorum tutunamaz belki.
Yukarı indirim mi?
He?
İndirim mi geldi?
Düşersin, sıcak hava bak.
Ya yukarı gideceğim.
Yukarı mı gidecek? Hadi gel.
Bunları bırakacağım. Üşüme.
Hadi yallah. Gel.
Görüşürüz sesi.
Köpek burada mı? İyi gelmez sana.
Dur köpek var, yanımdan ayrılma. Bir şey yapmaz değil mi abi?
Yok.
<laughs> Aman abi.
Hadi. Hadi. Koş.
Hadi.
Hayır vurma.
Hadi.
Kurbanlıklar içeride mi abi?
He.
Ne?
Ya.
Susamışlar ha.
Bu saptan geldi.
Seni gör.
Gel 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 Mustafa, gel güneşten.
Hayır. Sen sen güneş yok.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Bir maşallahınızı alırız inşallah. Ee, geçen sene de dediğimiz gibi sizlere aynı şekilde bu kurbanlıklara çekim yaptım. Bu sene de Rabbim bizlere nasip etti. Maşallah, subhanallah arkadaşlar. Yani ee, neden diyoruz? Şimdi amcamızla biraz sohbet ettik. Dedi ki ee, yani ilaç konusunda gerçekten e, çok sıkıntılar var. Yani çoğu yerde ilaç konusunda çok sıkıntılar var. O yüzden de e, bazen diyor böyle görüyorum, şaşırıyorum. Yani kurbanlıklarla ilgili e, alın, alınmalı gereken yerler çok düşünülmeli arkadaşlar. Hele ki bu zamanda gerçekten. O yüzden biz de e, buradan başka almıyoruz. Maşallah da ben kimleri önerdiysem de akrabalarımdan hiçbir zamanda pişman olmadı ve her senede almaya başladı maşallah.
Her gün yıkıyorsunuz mu? Ya.
Yani yıllarını verdi. Bizim amcamız, teyzemgil yıllarını vermişler. Bunlar e, belirli bir süre dağda kalıyor arkadaşlar. O yeşil otları yedikten sonra son iki üç ay besliğe koyuluyor.
Acaba sizden mi korkuyorlar?
Maşallah maşallah maşallah.
Sizden korkuyorlar. Köpekten korkuyorlar.
Davul gider.
Maşallah. Evet, yıkama işlemi.
Ya bırakmayın ha.
Yok yok.
Bayağı bir gördüğünüz gibi emek veriliyor arkadaşlar.
Vallahi.
Gerçekten bayağı bir emek veriliyor. Yani diyor ki ben bu hayvanlara sattığım zaman gönül rahatlığıyla satmam lazım. Yani bu hayvanlara verdikten sonra da o hayvanların ben verdiğim kişiye de nasıl bir ilaç kullansam, bir şey kullansam ben o mabaldan yani o günahtan ben uyuyamam diyor. Yani yapamam diyor öyle bir şeyleri. Yapan var mı? Gerçekten çok var arkadaşlar.
İyi oldu mu?
Yok iyi maşallah iyi ama.
Yo maşallah çok güzel gelişmiş. Bir, bir, bir ay oldu mu anne bir şey yapalım?
He yok maşallah. He ya oldu ya.
Ya maşallah.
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 Allah emeklerini boşa vermesin Rabbim.
Amin.
Daha işaret eden yok değil mi? Hepsi daha buraya.
Yo bundan sonra ya şu falan var da içinde hepsini yollarsan.
He. He o ufağı olan.
He.
He. Yok maşallah bizimki de iyi, çok şükür iyi.
Ya bunlar daha iyi gelişmiş ama maşallah.
E tabii ki.
Büyük bunlar.
Çok güzel gelişmiş.
Ama o bak o diyor sizinkilerin ortak.
Abi ortalama kaç kilo geliyor mesela? En aşağısı kaç kilo? En üstü
Vallahi altmış altmış beş.
Maşallah.
altmış altmış beş.
He.
altmıştan yüze kadar.
He.
altmıştan yüze kadar var kiloları.
Var yüzde yüz var.
He. Var var.
O gelen var abla. O büyükleri yüz kilo gelir.
Mesela bu seksen beş kilo var bu.
Şu mu?
Ha bu.
He, maşallah.
Ha bu doksan kilo var.
Var ya gelir.
Dediğin gibi var doksan kilo.
He.
Hı hı.
Bırakma.
Yok maşallah Allahümme salli ala seyyidina Muhammed Rabbim emeğinizi
Tek.
Bu videomuzla beraber Instagram hesabımızda da aynı şekilde paylaştık.
boşa vermesin.
Oradan bize mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Yakın olan, uzak olan hiç fark etmez. Oradan bize ulaşabilirsiniz inşallah.
Şu hanım hem şeyi gibi. Sarı gibi he.
He.
Postu gibi.
Tabii ki. Ben de önce yıkıyorduk tozla.
Ama iyi.
Ama şimdi hortumu tutuyorum içlerine.
Yok yok, gerek yok.
Mesela kırpılmış ya.
He.
Sen kaç sefer kırptın?
Beş mi sefer? Nasıl Recep'in kırptığı?
Ha.
İki üç gün sonra bir geri katacak.
Yok. Ay
Bunları?
Ha ya.
ya.
Ondan sonra bir daha kırptı.
Ha maşallah. Yok bizimki tüyleri uzamış biraz.
Ya bak.
Yok, ne kadar kırkılsa o kadar keyifli oldu.
Ama yıkamasını hortumu tutuyorum içlerine.
Ha biz
Hoşlarına da gidiyor, duruyorlar yani.
Ha şimdi durur bak. Durun.
Geçen sene hani et, et nasıldı?
Çok güzel maşallah.
Yaşar'ın aldığı nasıldı eti Yaşar'ın?
Maşallah. Yaşar şimdiye kadar diyor.
<laughs> Yaşar şimdiye kadar diyor ki
Diyor onun tadı hiçbir şeye benzemedi diyor.
he, maşallah.
Bir diyor maşallah lezzetliydi var ya diyor.
beslemeciydik, beslemeciydik.
Şimdi Ahmet amcamız da şöyle bir şey dedi.
Yük ağır beslemeciydik. Dedi, müşteriler o dedi besleydim, o dedi
Ben e, akrabalarımdan getirdim arkadaşlar. Burada kurbanlık
Olsun.
Durun.
aldık beraber. Yine geçen sene Ahmet amcamızdan. Dedi ki götür kurbanlığını yap. Etinde bir sıkıntı olursa, yani ciğerlerinde olsun, etinde bir sıkıntı olursa, et rengi değişirse bile dedi anne.
Diyor.
Dedi ki ben gelirim dedi, çuvalla geri alırım onu.
He.
Yani eti geri alırım dedi bak.
E tabii ki güveniyor malına.
Evet, sonuna kadar. Yani ben geri alırım dedi. Şimdiye kadar çok şükür e, aldık biz de her sene aldığımız gibi. Akrabalarımızdan gelip aldıkları zaman da ikinci sene her zaman memnun kaldılar. Allah razı olsun kendinden. Rabbim emeklerini boşa çıkarmasın.
Amin, amin. Emek yapıyorlar.
Ama o diyor, şey, o işlerde Sen o zaman o da beşikler hepsi.
Her gün yıkanması gerekiyor değil mi anne böyle?
Her gün değil de nasıl?
Her gün yıkansa daha iyi olur da işte.
Hiç olmasa haftada bir yıkanırsa iyi olur.
Ben şimdi üstüne su tutuyorum her gün.
He, her gün.
Her gün.
İşte sıcak olduklarında hem sabah hem akşam diyorlar mesela.
He. Ama niye?
Ya şey yap, o kırkılsa daha iyi
Güç yetmiyor.
He.
olurdu.
O gün biz üç kişi anca yıkayabildik hayvanları.
He he olmuyor,
Niye?
Tabii dayı ya.
çekilmiyor.
Güç yetmiyor maşallah akıcı.
Sonuç sıkıcı hemen hemen hemen. Şeye söyle.
Ha, işte bir sefer, bir sefer iki yüz üç yüz kilo çıkma parası.
Son şeyde tertemiz böyle düzenli kırpın.
Şey kırpma parası bu makineyle, he, makineyle kırpıyor.
Ya, he makine.
Onun için böyle düz çıkıyor.
Ha. Aynen bir gün kırkalım. Var ya.
Yetmez mi? He? Sen oraya geç.
Evet. İçeri mi koydunuz?
Yok, yok, bir de bırakılır çekmiyor.
Yok.
He.
Bıraktığında da çekmiyor.
Anne buraya gel. Nerem sen oraya geç.
Heh.
Ya onun başına buraya.
İçeri mi girmesin diyor.
Kapıyı örtük, içeri giriyor. Gel bu tarafa gel, gel Ahmet sen bu
Gel buraya gel, gel.
Kapı örtülü örtülü abla.
tarafa. Kapıyı örtülü.
Tamam tamam yavaş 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 gelin. Heh, heh. Oo, sirkeleniyorlar.
Kapat kapat Hüseyin.
Yolu yıka, yolu, yolu. Ama yolu yıka.
Biraz suyu süzülsün ki içeri geçsinler.
Geçmezler değil mi böyle?
He?
Geçmezler.
Yok kapı örtülü de. Şeye, biraz sirkelensinler sonra içeri alacağım. Pervane var zaten üstlerde. Ne güzel bembeyaz oldu.
Ya çok güzel oldu abi.
Tamam.
Makine kırpınca dimdiz çıkıyor biliyor musun?
Hmm. Maşallah maşallah. Gerçekten her seneki gibi ya maşallah.
He yok. Geçen sene de böyleydi maşallah.
Rabbim, Rabbim nazardan saklasın.
Amin. Allah emeklerini boşa vermesin Rabbim.
Amin. Gerçekten maşallah.
Emek.
Bunlar iyi oldu mu siz?
Bunlar. Ha bunlar gibi işte. Ha bunun gibiler.
Ya sizin beslemeniz daha farklı abi.
E tabii ki.
Sizin beslemeniz daha farklı. Siz yılların tecrübesi.
Bizim
Biz o kadar şey yapamayız.
e, sizin beslemeniz daha, daha sizin elinizde.
Kapıyı aç içeri girsin artık.
Ha tamam. Dur dur dur.
Ay maşallah, ay maşallah.
Gel. Gel gel gel. Gel.
Bekliyorlar bak.
Gel.
Sen git onlar gelir.
Gel gel gel. Gel gel gel. Maşallah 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 Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Hepsi de küpeli ha.
Niye?
Valla birinin kimin köpesi gitti, kimine
Maşallah.
E düşüyor değil mi?
takmadım düşüyor.
Yerleri temiz baksana.
Sıcaktan dolayı pervaneler bile içeride çalışıyor serinlik versin diye.
İşte biz de aynısını aldık bunun pervane inekler için.
İşte hayvanlara o kadar şey var arkadaşlar.
Farkındaysan bu tarafta durmuyorlar. Hepsi buraya
He.
Hmm.
serinlikte geliyorlar. Enişte sade arpa mı veriyor? Bir de tüm arpa veriyor.
He.
E bize ezme arpa veriyor.
Kime ezme veriyor, kimi için veriyor.
Artık iyilik doldu ya, içi yağlandı artık eskisi gibi yiyemez.
E?
İşte görüyorsun arpayı.
E. Yok yani diyorum sade arpa mı veriyor?
Yok, saman katıyorum az.
Az.
Az. Ağırlık hep arpada.
He. Hep tüm arpa mı verdin? Hiç ezik vermedin mi?
Yok.
Niye küpelerin üstünde ismin yazılı dedim işte?
E kimin?
Küpelerin üstünde.
Numara var.
E, kayınbabası gibi numara yazıyorlar.
Kimine takmadım. Nasıl?
Numarada var, bir de isim var.
Yok. Bunlarda yok.
Şimdi.
Kimine taktı, kimine de takmadım. Çünkü bir desteklemesini vermiyor, bir şey etmiyor.
Evet.
Hep o verdiği para boşa.
Aynen.
Kayınbabası gibi şeyler ikisini de
Evet arkadaşlar, e, dediğimiz gibi sizlere e, özellikle de kurbanlıkları da sizlere çekim yapmak istedim.
Ha.
Çünkü bizlere hem yurt içinden hem yurt dışından da mesajlar vardı kurbanlıklarla ilgili. Mehmet, kurbanlıkları çek bizlere. Mesela kurbanlık fiyatları bu sene ne olur, nasıl diye. Mesela almak istesek nasıl yapabiliriz diye. Her türlü bir şekilde dediğimiz gibi sizlere video çıkarmaya çalıştık.
Bir yaşında olan var, iki yaşta var, üç yaşta var.
Her zamanki gibi de teyzemgilin evinde her sene olduğu gibi bu çekimi sizlere yapmak
Yani geçen sene kuzular nerede?
Bunlar geçen senenin kuzuları.
istedik Kurban Bayramı'ndan önce.
Diyelim şu eve sene.
Bununla ilgili dediğimiz gibi e, sorularınız olursa bizlere Instagram hesabımızdan ulaşabilirsiniz, yazabilirsiniz.
Yani geçen senenin değil, eve sene. Bu da geçen sene. Bu eve sene.
Elimizden geldiğince de sizlere yardımcı oluruz inşallah.
Bir ha, o ortadaki iri olan daha eve sene.
Zaten e, özellikle Almanya'dan, e, Fransa'dan, e, Hollanda'dan bizlere e, ulaştılar, yazdılar.
Hava sıcak, sıcak, sıcak var. Bu sene herkes
Dediğimiz gibi biz almak istiyoruz.
o arkasını vermiş, başka vermiş, bunlar.
Mesela oradaki, mesela burada olmasa orada yapmak istiyoruz diye ulaştılar. Tam detaya girmek istemiyorum çünkü burada arkadaşlar.
Çaresizlikten
Ee, Instagram hesabımızdan bize ulaştılar. Biz de elimizden geldiğince de kendilerine yardımcı olduk.
devam yok, devam yok, devam yok.
Kayıtlı ya.
Ee, yine olursa elimizden geldiğince de yardımcı olmaya çalışırız. Yani vesile olmaya çalışırız. Ee, bu yüzden de e, özellikle bu çekimi sizlere yapmak istedim arkadaşlar. İnşallah Rabbim seneye de nasip olur. Seneye de sizlerle paylaşırız. Dediğimiz gibi bayağı bir emek var.
Mide çalışmıyor.
Rabbim emeklerini boşa çıkarmasınlar.
Ha.
Ee, hayat şartları da bayağı bir zorlaştığı için de yemler de bayağı bir fiyatları da uçtu.
Ee, bakalım nasıl oldu oldu olmadı pazara gönderdim sabah.
Bu sene kurbanlıklar ne kadar da olsa biraz daha bence yavaşladı diye düşünüyorum.
Başka çözümü yok yani.
Biz yine genç geldik.
Çok şükür e, yine her seneki gibi biz de teyzemgilden aynı bunlardan kurbanlıklarımızı aldık evimizde.
Mide, midede mide çalışmadığı için o kan tıkanıyor, e, gaz oluşuyor.
İnşallah Rabbim nasip ederse Allah rızası için de keseceğiz.
He.
İşte bakalım bakalım zayıflaşırsa bunu
Ve e, tüm görüntüleri de inşallah
Hayır.
pazara
sizlerle paylaşacağız arkadaşlar.
Yoksa maşallah yok iyi.
Yine İncirli Köyü'nden videolarımız devam edecek.
İyi yerleri serin var.
Kurban Bayramı'ndan önce ve Kurban Bayramı'ndan sonra İnşallah çoban hayatı, kurbanlıklar hepsini sizlere çekmeye devam edeceğiz.
gene yeter sağlıklı yetiştirir.
Diyerek arkadaşlar bir videomuzun daha burada sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Yeni İncirli videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Bu konuyla ilgili dediğimiz gibi Instagram hesabımıza hepinizi bekliyoruz inşallah.
Zaten mesela on yedi on sekiz görmüş.
Köy hayatı sevenler diye
Ha.
Olursa gelsinler inşallah gelsinler.
hesabımıza bekliyoruz.
Bak millet şey diyor, bunun içinde daha işaret vurmamış.
He.
İki kişi almış, dedim kırkak sonra böyle işaret var.
He. Doğru.